Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Sizlere haberlerden oluşan bugünkü videomda sevilen oyuncumuz İbrahim Çelikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. İbrahim Çellikol'un karda olan keyifli görüntüleri paylaşım yapıldı. Ben de bu görüntünü görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsunuzsa bildirim tonunu açık tutmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.